Arıyordu.
Gerçekten.
Vallahi.
Tatlı, öyle tatlı yüzüne bakırsan sevesin gelir kızı.
Ee, şaka maka bir yana bazı insanlar öyle tatlıdır, böyle bakasın geliyor gerçekten. O- onun yanında oturuyorsun bile oturduğun şekilde bile mutlu oluyorsun böyle.
Evet. Mesela Rana nasıl bir insan biliyor musun? Somurtmaz asla. Kötü bir şey olsa bile onun yüzünde hep gülücük vardır. Hep gülüyor.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ya yemin ederim yüzü gülen insanlara bayılıyorum. Çoğu insan çok güler yüzlü.
Evet evet tam da öyle bir insan.
Ha. Gözleri
Gözleri kahverengi.
güzel, saçları
Saçları kumral.
bana o da güzelmiş.
Evet. Boyu hemen hemen benim boyumda.
Sen kaç boyunda kaç e,
Bir metre vardır yani.
<laughs> bir metre <laughs> şaka yapıyorsun.
Şaka şaka. bir altmış var. bir altmış var. Şaka.
Hmm. Ya bir metre bir metre şu kadar.
Evet.
<laughs>
bir altmış. Bir, sen kaç boysan?
Ben bir yetmiş üç.
Tamam, bir altmış. Arada on üç santim. İdare edin artık.
E valla ancak bir yetmiş yani bir ancak zaten bayanlar pek fazla e, uzun olmuyor değil mi? Böyle benim boyuma gelsin.
Ya sen ne yapacaksın uzun boylu bayanı? Kısalar daha şirin tatlı olurlar.
Ha, doğru söylüyorsun, uzun boylu ne yapacağız?
Ne yapacaksın sen evine koruma mı alıyorsun? Ne yapacaksın uzun boylu?
O bayanın uzun boyu var, türlü türlü huyu var böyle çok ama böyle küçük, minnacık, şirin, tatlı tatlı.
Evet, tompişti bir de tompiş.
Ona bir tane tavşan da getiririm.
Hey, Furki de bana tavşan getirdi.
Biliyorum, geçen gün görmüştüm, çok güzeldi gerçekten.
Evet.
Tavşanlara bayılırım. Bizim burada doğal şey tavşanlar var. Böyle otların arasına giriyorlar. Kışın gidip geliyorlar.
Evet.
Evet, ben de tavşanları çok severim.
Başka ne alırsın mesela ona?
Ee, ona e, şimdi ona ne alırım? Onu mutlu edecek şeyler almalıyım. Bilmiyorum ki nasıl şeylerden hoşlanıyor.
Ya çok gönlü böyle hoş bir insan. Yemin ederim küçük şeylerden mutlu olan bir insan kendisi. Vallahi billahi şu an ben onun yerine danışırım ama yani sizin kendinizin tanışmanız lazım. Ben böyle sadece şey yapıyorum.
Gürcistanlı sizin değil mi o da?
Yok, o Azerbaycanlı.
Ha, Azerbaycanlı.
Evet. Rana, evet, senin adın.
Her şey. Şimdi Rabia bir heyecanlanmıştır kesin.
Kim?
Kız evi naz evi.
Kim heyecanlanmış ki?
Beğenmiştir ama nazlanıyor, söyleyemiyor.
Kim? Sen ismini ne dedin?
Rabia dedin değil mi?
Rabia kim Rıza? Bu iş bitti.
Rana Rana pardon pardon pardon.
Bu iş bitti. Bu iş bitti.
Vallahi dilim dolaştı, pardon, unuttum.
Rıza, Rabia kim Rıza?
Ya unuttum valla, ben Rabia zannettim. Rana pardon.
E, şimdi ulan ne,
Bak ne demiş. Bak Rana ne demiş.
ne demiş?
Demiş, demiş ki şimdiden benim ismimi unuttuysa demiş bu iş olmaz demiş.
Devala.
Rabia kim Rıza sen Allah'ına kitabına.
Ya şimdi biliyorum naz yapıyor. Hani kız evi naz evi.
Doğru.
Evet. Kız evi naz evi.
Doğru.
Naz yapıyor. Biliyorum. Ama e, böyle naz yapan e, kızlar daha çok tatlı oluyor. Belki bu şekilde beni daha çok etkiliyor. Bilmiyorum.
Yani, peki sana bir şey soracağım. Sen şu an etkileniyor musun Rana'dan?
E, görmüyorum ki şimdi bir şey söylesem yalan olacak.
Ay sağ ol. Senden de bu cevabı bekliyordum. Görmen lazım önce, değil mi?
Aynen.
Peki sana bir sorum var.
Sor.
Hiç sevgilin oldu mu bugüne kadar?
Ya vallahi yalan söylemeyeyim. Sevmişim ama sevgilim olmamış.
Ha.
Evet. Yani sevdim ama olmadı.
Neden peki?
E, çünkü ben herhalde karşılıksız olabilir.
Hmm. Ama özelse anlatmayabilirsin Rıza. Sadece merak ettim.
Yo pek özeli yok ki sevdim karşılık yoktu. Bunun <laughs> nasıl bir özeli olabilir? <laughs>
Peki söyledin mi ona yoksa söylemedin mi?
Ya söylemedim arkadaşlar böyle arkadaşların aracılığıyla onun kulağına bir şeyler gitti. Bir baktım e, o da dedi ben öyle bir şey düşünmüyorum şu an falan filan derken aradan bir iki sene geçti bir baktım evlenmiş ki.
Oo.
Eyvallah. Hayat
Hayırlısı belaymış. Bilirsen hayır.
her şeyin hayırlısı hakkımızda Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Doğru.
Bazen neyin hayırlı olduğunu gerçekten bilmiyoruz.
Doğru doğru.
Vallahi.
Doğru. Senin de nasibinde kısmetinde kim varsa o olsun inşallah. Vallahi
Aynen vallahi inşallah amin.
daha daha yaşın küçük bak diyorsun ta iki yıl önce sen bir kız sevmişsin. Onda da zaten yirmi yirmi bir yaşın varmış.
Aynen. Zaten ben e, yirmi yaşında askere gittim geldim. Ha bu sene olsun ha şu sene olsun derken bu sene yirmi üç yaşımıza girdik tabii şey.
Sen kaç yıldır yayıncısın?
E, bir sene oldu TikTok'a başladım. Daha üç dört aydır yayınlara düzenli bir şekilde başladım. Eskiden böyle yayın mayın bilmiyordum. Bir senedir TikTok kullanıyorum.
He.
Yayınlara da üç aydır tam kendimi vermişim. Eskiden bilmiyordum. Bazen açıyordum, kapatıyordum. Tam yayınları çözemiyordum.
He, anlamışam. Hayırlı olsun inşallah. Hakkında en güzeli olsun Rıza. Vallahi.
Tamam, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Aynı şey sizin için de geçerli. Allah hakkınızda her şeyin hayırlısını. Her şeyin hayırlısı.
Allah razı olsun. Düğününe de mutlaka geleceğiz ha. Mutlaka.
Aa, <laughs> halay başında gelmek istiyorum.
Zaten Furki, Furki biliyor musun ne dedi? Dedi Rıza'nın düğününe mutlaka gideceğim. Yemin ederim. Öyle söyledi evde. O seni, o seni çok seviyor gerçekten.
Evet, ya kardeşimdir ya.
Diyor Rıza çok iyi bir insan.
Vallahi ben de çok aşırı severim. Ee, kardeşim gibidir. Hele bir de Furkan eskiden de daha çok eskiden o zamanlar ben yayıncı değildim. Onu hayranlıkla izliyordum.
Gerçekten.
Vallahi.
Görsen gün geldi sen de maşallah fenomen oldun, yayıncı oldun, tanıştınız.
Aynen bak her şey böyle nasip kısmet. Bazen insanın kalbi gerçekten güzel oldu mu Allah veriyor ya.
Doğrudur, doğrudur. Allah seni de o güzel kalbine göre versin inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ederim.
Ya bir şey diyeceğim de e, Furkan'la nasıl tanıştınız? Sadece bir ara gördüm bir baktım e, bir şey oluyor yani. Ayrıca sizi görürken çok çok mutlu oluyorduk. Heyecanla izliyorduk diyorduk ya ne kadar güzel bir çift ne güzel oluyor. <laughs>
Vallahi biz yayında tanıştık Rıza. Böyle yayın, evet evet biz
Böyle tanışarak mı yoksa yayında bazen böyle rastgele insanlar denk geliyor böyle.
biz böyle denk geldik. Ee, baktık ki yayınlarımız güzel gidiyor. Yayın yapmaya devam ettik. Daha çok sık sık yayın yaptık. Baktık ki izleniyoruz. İnsanlar bizi seviyor. Yayın yapmaya başladık ama hiç böyle aklımızdan işte evleneceğiz, sevgili olacağız, hiç böyle bir şeyler geçmedi.
Hmm.
Tabii Furki,
Ya bu Furkan kardeşime helal olsun yemin ederim. Her yani hiç kimse bir Furkan Alguç olamaz ya. Nereden bileceğiz adam buradan girecek ta Azerbaycan. Biz Türkiye'de bulamıyoruz adam Azerbaycan'dan getirdi. <laughs>
ha, valla o oldu işte, kısmetin varsa olur. Bizde de oldu çok şükür. Ama böyle çok imkansız gibi bakırdık o da məndə. Deyirdi ki biz çok farklı insanlarız ama hiç öyle olmadı biliyor musun?
Vallahi oluyor bazen böyle.
Öyle işte. Nasip kısmet varsa olur.
Her şey hayırlısı.
Sen ne kadar he yok desen de olur.
Aynen vallahi doğru söylüyorsun.
Öyle işte. Güzel.
Evet.
İnşallah senin de mutlu gününde yanında olarıq. Çok memnun olmuşam.
Ben de tanıştığımıza çok çok memnun oldum. Bugün denk geldik. Allah sizlerden de razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Darısı senin başına. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Rana. Rana. Hmm? Evlen. Evlen deyirəmsə. Evlen deyirəmsə. Ama herkes Rana'nın üstüne nasıl gittik bir anda? Bir anda tüm chat Rana'nın üstüne gitti. Kızı, kızı az kalsın zorla evlendirirdi burada. Vallahi bir rızasını soralım Rıza bir de. Rıza baksana sen bu şey tesadüfe. Bir Rıza'nın bir Rana'nın rızasını soralım. Var mı yok mu? Bu arada Rana gerçekten anlattığım gibi bir kız. Rıza Rana'ya bir şans ver demiş. <laughs> Ama öyle öyle. Rıza küçüktü. Yaştan, yaşta biraz küçük. Ve evet arkadaşlar. Güzel sohbet oldu. Yok Rana istəmirəm demiş. Zorla kızı evlendirmeyeceğiz ya. Rıza'yı değil bu arada. Ümumiyyətlə yani genel olarak evlenme istəmirəm demiş. Öyle demiş canlar. Rıza'ya biz başka güzel bir kız buluruz. Hiç merak etmeyin. Hiç hiç merak etmeyin. Bu arada şarjım azdı. iki faiz qalıbdı. Emir mi çağırır?
Vay, gəl uçduq.
Bu niye belə oldu?
Telefon məni buraxıb da, mən buraxmıram. Yenə arsızlığa keçmişəm. Telefon məni buraxıb, mən buraxmıram. Ona görə.
Nağarsan, ə?
Evet, nə qarım oturmuşam. Sən nə qarsan? Alın kefin.
Mən siz yeni il eləyəcəksiniz ha?
Hə, gələnmirdin mən.
Çançıl, hoş geldin Çançıl. Canlar bu arada yarın gece yani otuz birinde gece saat on ikiden sonra annemin ad günü ve hepsi orada kutlayacaklar.
Nədir?
Ben de burada. Hmm. Ama inşallah Furki'nin ad gününe gelecekler.
İnşallah, inşallah. Nə qarsan, nətərsən, alın kefin.
Heç nə nağarım, dörd faizim qalıbdı, gəldim oturdum burada.
Nə, telefonun sönür.
Zaryadkaya qoydum da.
Nə var, Furkan nətərdir?
Furkin quşunu oğurlayıblar, o quşların yanına gedib.
Nətər oğurlayıblar?
Nə bilim, mənə da elə dedi, dedi bir dənə quşum yoxdur.
Hardan oğurlayıblar?
Nə bilim axırdan.
Bu evdən?
Axırdan, axırdan.
Bu indi olduğunuz evin yanından.
O qaynanamgildən.
Nağarıflar evə giriblər, oğurluyor, oğurluyor. Bir dənəsini mi oğurlayıblar? Da girmişsiniz hamısını oğurlan da.
Mənə də çox maraqlıdır.
Yəni
O gələn mən də onu soruşacağam. Deyəcəm, nə oldu elə bir dənəsini oğurladılar.
yəni bu biraz məntiqsizdir. Əgər oraya bir adam oğurluq üçün risk eləyib girirsə, heç olmasa birini oğurlamaq yenə də, o hamısını oğurla yenə.
Hə, vallahi bir beş altısı.
O birinə sən nə kərə keçərsən?
Məncə ya bir e, ya bir yere girmiştir çünkü orada tahtalar falan çoktu. Bazen kuşlar tahtaların altına giriyor. Bulamıyordur. Geçen defa da öyle oldu. Hatırlıyorsunuz canlar.
Ha, elə bir şey oldu.
on sekiz Gül.
Evet, on səkkiz xal lazımdır, hə.
Emri.